Bir Nilüfer turnesi, bir de Sezen Aksu konseri. Her ikisi de sevgili izleyiciler 40 yılını aşmış, Türkiye'de önemli bir müzik kariyerine sahip iki değerli isim. Ve haberlerini sizlere yer verirken biz de burada değerli bir konuğumuzu ağırladığımızı belirtelim. O da müziğin önemli bir noktasında yer alıyor. Müzikolog olarak yer alıyor. Tabii birazdan kendisini daha yakından da tanıyacağız. Sayın Kaya Kuzucu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Aslında müzik serüveniniz bir hayli farklı, hayatınız da bir hayli farklı demek gerekir galiba.
Evet.
Bir tek müzik serüveni olarak da bakmamak gerekir.
Evet.
Çünkü İlahiyat Fakültesi mezunusunuz. Tercihinizi, yani akademik kariyerinizi ilahiyat üzerinde yapıyorsunuz. Ama müzik hayatınızda hep var anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani ilahiyat öncesinde de var. Ondan bahsedeceğiz birazdan. Sonrasında yüksek lisansınızı din musikisi üzerine yapıyorsunuz.
Yine Türk Din Musikisi'nde, evet.
Doktorunuza şu an hala devam ediyorsunuz.
Devam edeyim. Tamamlayacağım inşallah.
Evet, tamamlayacaksınız. Ve Türk dünyasıyla da çok yakın temas içerisindesiniz. Müziğinizde de bunun etkileri fazlasıyla görülüyor. Hatta oradan zaman zaman besleniyorsunuz, ağırlıklı olarak da besleniyorsunuz. Birçok enstrümana ses veriyorsunuz.
Evet.
Bağlama grubu değil mi?
Evet. Bağlama ailesi.
Yanlış olmasın. Bağlama ailesi veya bağlama ailesi var, domra var ki domra geçtiğimiz yıllarda çok ünlendi.
Ailesi, evet. Var. O da telli.
<laughs> Çok bilinmiyordu belki Türkiye'de ama farklı bir şekilde bir kullanımla birlikte domra ününe ün kattı diyelim.
Şarkı olarak. Evet.
Sizi biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Ve hani ben bu kadarını izleyicilerimize anlatabildim ama siz nerede doğdunuz, müzik hayatınıza nasıl girdi, yön çizerken ilahiyat neden tercih edildi, ne kattı müziğinize, tüm bunları öğrenelim lütfen.
Evet. Hay hay. Ben Malatya Hekimhan doğumluyum.
Hı hı.
Hekimhan içerisinde. 1-1-1961'de doğdum. Hani hep anlatırlar ya ebeveynlerimize sorduğumuzda ne zaman doğduk, ne yap. Onlar ay, işte bitkilerin ya da meyvelerin çıkışıyla örnek verirler.
Tabii.
Ben yılbaşı gecesi olduğu için annem rahmetli iyi hatırlıyordu. Yılbaşı gecesi doğdun diyordu. Onun için 1-1-1961'de Malatya'da doğdum.
Hı hı.
İlk yani orta öğretimimi orada tamamladıktan sonra Kayseri'ye geldim. Kayseri Develi'de okudum liseyi.
Hı hı.
Sonra üniversiteye bizim zamanımızda tek bir tercih vardı. Öyle önce puanın gelecek sonra tercihleri yapacaksın değil. Tercihleri de yapıyordun sınava girdiğinde. Benim felsefeye yatkınlığım vardı. Felsefe çok ilgi duyuyordum. Baktım şöyle nerelerde okuyabilirim diye. Bir de kontenjanlara baktım. Ankara İlahiyat İslam, Kelam ve İslam Felsefesi bölümü 125 alıyordu o zaman. Dil tarihi 30 kişi alıyordu. Şansım artsın diye tercihi de tabii evet öyle.
Tercihte bulundunuz. Felsefe var dediniz.
Oraya geldim. İyi ki de oraya gelmişim. Çünkü orada bir de benim sürekli uğraştığım müzik alanıyla Türk Dil Musikisi hakikaten sıkı bir eğitim veriliyordu fakültede.
Hı hı.
Onu da oradan aldım. Derken bana müziğin felsefesini ve müzik felsefesini ben fakültemdeki aldığım o eğitimle kendimde oluşturdum. Onun için bestelere ya da o tür çalışmalara baktığımız zaman hangi söz hangi makamla bestelenir? Hangi makam insanların halet ruhiyesini etkilerken hangi vakitlerde bu makamlar uygulanırsa benim birikimim, donanımımı o alanda yapmış olduğum eğitim sağladı. Bundan dolayı da çok mutlu oldum. Ve fakülteye geldiğimde Ankara Üniversitesi'nin mediko-sosyalı vardı. Her üniversitenin vardır böyle sosyal etkinliklerin olduğu.
Hı hı.
Halk müziği korosunu orada sınavla almışlardı o zaman. 60 kişiye yakın girdik. Rahmetli oldu. Mustafa Özgül ve Osman Duran hocamızdan da dersler aldık. Onların da hakları çoktur. Derken şunu belirteyim. Müzik o öyle bir alan ki derya gibi. Adım attıkça atman gerekiyor. Yetmiyor sana. Fakülteyi bitirdikten sonra işte o zaman metropol şehirde Ankara, ya, beton yığını, ben alışmışım doğada özgür yaşamaya. Tayinim çıksa da taşrada derken tayinim çıktı Sivas Yıldızeli'ne. Üstelik Pir Sultan Abdal'ın, Aşık Veysel'in vatanı, mekanı olan yerlere.
Hı hı.
Ben büyük bir aşkla, şevkle oraya gittim. Başladım oralarda derleme, araştırma yapmaya. Derken işte bir miktar orada görev yaptım bir süre. Sonra tekrar Ankara'ya döndüm. Bu yapmış olduğum çalışmaları albüme aktarmamız gerekiyordu.
İlk Bir Gün Geri Döneceğiz diye bir albüm, sonra Adak, sonra Yolbaşçı, sonra tasavvuftan halk müziğine, sonra Ruhların Göçü ve en son geldik Son Akın.
Şimdi buna evet, Son Akın. Aslında savaş müzikleri değil mi bunlar?
Evet, ama biraz daha şey olsun diye kahramanlık ezgileri diye topladım.
Daha sevimli olsun diye belki.
Evet, yani insanlar biraz
<laughs> Çünkü savaş müziği deyince savaşla müziği yan yana çok evet getiremiyoruz ama savaş demek acı demek, aslında ayrılık demek, keder demek, günümüzde de görüyoruz dediğiniz gibi etkilerini, sonuçlarını birebir ülkemizde de yaşıyoruz.
işte günümüzde görüyoruz. Buradan bu şey milletimizin başı sağ olsun diyelim. Yine o nokta acılarını paylaşalım.
Hı hı.
Allah geride kalanlara uzun ömürler versin diyelim. Acılarını paylaşmamızdan başka, dua etmemizden başka bir şey gelmiyor şimdilik elimizden.
Hı hı.
Ama inşallah kısa zamanda bunlar, bu güzelim vatanımızda insanlar bu güzel vatanın, cennet vatanın kıymetini bilirler. Çünkü ben aşağı yukarı Asya'nın tamamını, Avrupa'nın tamamını, Amerika'ya da gittim. Bir çok ülke gezdim.
Türkiye gibisi yok diyorsunuz.
Türkiye gibisi yok. Hakikaten yok. Dört mevsimi bir arada yaşıyorsunuz. Ondan sonra kültürümüz çok başka bir şey. Hemen yeri gelmişken belirteyim. Ben mesela işte kullandığım enstrümanlar noktasında derken bağlama ailesinin yani telli sazları çalabiliyorum. Bu büyük millete ait olan büyük bir medeniyet var. Bunu kendi alanım olduğu için söylüyorum. Mesela dünyadaki büyük medeniyetleri enstrümanlarına baktığımız zaman sayılar sınırlıdır. Bizde 100'ün üstünde 100 küsür Türk milletine ait sazlar var.
Hı.
Şimdiye kadar müfredatlarımızda, eğitimlerimizde, işte ortaokulda, ilkokulda, lisede, üniversitede okurken işte dünyada yaşayan Türk topluluklarından bahsederken sayıları sınırlıdır. Bilinenler. Ama 43'e yakın Türk topluluğu var. Bunların her birisinin bir enstrümanı olsa kullandıkları, yani 43 olur.
43 olur zaten.
Ama daha fazlası var.
Daha fazlası var.
Anadolu'dan örnek alalım. Anadolu'da kullanılan bağlama var, nefeslilerimiz var, vurmalılarımız var, yaylılarımız var. Bu her Türk topluluğunda kendilerine ait kullandıkları enstrüman var. Mesela şey olsun diye, bilinsin diye söylüyorum.
Hı hı.
Çuvaşistan'daki Çuvaş Türklerinin kullandığı şıpır denilen müzik aleti bizim sistem olarak da aynıdır. Artvin'deki kullandığımız tulumla aynı. Yani işte evet.
Hı. İsim farkı var.
Ama dizayn şey oradaki ceylanın yüreğinden yapılmış, buradaki de oğlak derisinden yapılıyor mesela.
Görsel fark var belki. Hı hı hı.
Buna benzer ecdadımız öyle bir şeye hayat tarzı yaşıyor ki hayatından şikayet etmiyor. Var olduklarından kendilerini mutlu olabilecekleri unsurları, envanterleri hemen üretiyor. Mesela işte at üstünde gider, vereyim hemen.
Bir örnek vereceksiniz değil mi orada?
Ah.
Şimdi şunu şöyle anlatalım izleyicilerimize. Ben dedim ki bir enstrüman olsaydı stüdyomuzda tabii hani bu sesi de en güzel şekilde ulaştırmak isteriz ama bunu ulaştıramayacağız. O yüzden de bir enstrümanla gelin demedik. Yani bir bağlama olsun ya da işte bir domra belki olabilirdi. Ve bize de örnek verseydiniz buradan canlı canlı dedim.
Evet.
Benim bu isteğim hemen yerine geldi. Nasıl geldi? Şimdi enstrüman görmüyorsunuz. Ben de görmedim önce. Bir baktım cepten bir şey çıkıyor. <laughs> Allah Allah, nedir o derken.
Evet.
Şimdi göreceksiniz sevgili izleyiciler ne ses çıkaracak o küçücük anahtar gibi, ben öyle gördüm.
Evet.
Böyle de tanımlayabilirim ama siz anlatın lütfen. Bu bir enstrüman değil mi?
Şu gördüğümüz bir enstrüman. Bu
Evet, biraz yakından alacağız herhalde. Hı hı.
temur komuz, yani demir komuz ya da ağız komuzu, ağızda çalınan komuz.
Hmm.
Komuz, onu da hemen izah edeyim. Enstrümanın karşılığı.
Hmm.
Bizde mesela elinde bağlamayı görür, saz diyor ya.
Evet.
Halbuki saz kullanılan bütün enstrümanlar için kullanılır.
Yani telli olanlar için kullan.
Ritim de bir saz, bağlama da bir saz, yaylı da bir saz, nefesli de bir saz.
Hı hı.
Türk yurtlarında da sazlar için kullanılan ağırlıkta olan kelime kopuz ya da komuz. Bu ağız komuzu, ağızda çalındığı için. Kolda çalarsa kolca kopuz olur. Yaylı olursa kıl kopuz olur.
Hı hı.
Böyle devam ediyor. Şimdi bunu bir örnek vereyim ben.
Evet.
Ecdadımız şimdi at üstünde gidiyor ya da işte yanında o diğer büyük cüsseli enstrümanı taşıyamayacağı için cebinden hemen çıkaracağı ve anında giderken kendine eşlik edeceği enstrümanı üretmiş. Bu temirden. Bunun farklı bir yapıda olanı var. Ağaçtan da var. Bu her tonda olabilir.
İşte re, la, sol, do gibi, fa gibi kararda olan tek tek kullanabilirsin. Bir orkestra içerisinde kullanabilirsin.
Kullanılabilir. Hı hı.
Ecdadımız böyle kendine en uygun, bulunduğu yerde işte o halet ruhiyesini dile getiren, efkarını dile getirecek, duygu ve düşüncelerini aktarabilecek enstrümanları yapmışlar. Bu da 100'ün üstüne çıkmış. Yani 100 küsür.
Şimdi ecdat müzik seviyormuş. Ecdat enstrüman da üretmiş zaten. Yani duygusunu dile getirebileceği, duygularını, düşüncelerini dile getirebileceği enstrümanları da üretmiş. Şimdi siz hani ilahiyat dedik, işin hani din boyutunu da bilen bir kişi olarak. Şimdi İslamiyet öncesi, İslamiyet sonrası var.
Evet.
Şimdi hani Türk dünyasına da yakınlığınızı biliyoruz. O nedenle hani İslamiyet öncesindeki müzik ve müzik algısı ve müzik gelişimi İslamiyet sonrasında nasıl evrilmiş, bir fark yaratmış mı? Hani biraz sanata mesafesi olduğu hep ifade edilir ya İslamiyet'in. İşte görsel sanatlar, müzik için belki hani günah olgusuyla birlikte hep anlatılır ve verilir ya, o açıdan soruyorum.
Çok iyi bir yere getirdiniz. Aklımda yoktu ama siz sorduğunuz çok gayet de yerinde oldu. Hemen izah edeyim. İnsanlarımız şunu bilmeli. İnsanoğlu tarih sahnesine çıktığı andan itibaren musikiyle iç içe olmuştur. İbadet yapacak, ses çıkarması lazım ya da ayin yapacak ama bir melodik dizi içerisinde olması gerek. Müzik olmadan o olmaz. Musiki olmadan ibadet olmaz.
Hı.
Mevlana, bak bir söz söyleyeceğim, iyice bu altı çizilsin mi? Mevlana musiki için Tanrı'nın dilidir diyor. Şimdi yine bir başka düşünürümüz musiki edeptir diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla İslam dininde de hüküm olarak yine dini en güzel şekliyle anlatınız ya da ifade ediniz. Burada Kur'an-ı Kerim okurken bir makamla okursanız ki o müzik bilgisini gerektirir ya da onun ibadet şekillerinde, örneğin bir mevlüt okunurken ya da bir çocuğun doğumunu kutlarken veya bir cenazenin olduğunda ki yapılan o şeylerde, ibadetlerde olsun, mutlaka eğer O icracı musikiyi iyi bilirse anlatım şekli de kulağa ve yüreğe çok hoş gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bilmek zorunda. Bunsuz olmaz. Ama neyi, nerede, ne şekilde, ne kadar kullanacağıyla ilgilidir. Dolayısıyla burada bu engel diye bilinen şeylerin birçoğu şunlardan kaynaklanıyor bence. İndirilmiş dini iyi bilseydi toplum, uydurulmuş dine inanmasaydı bu söylediğimiz şey ortaya çıkmazdı.
Gelelim Son Akın'a. Son Akın sizin son albümünüz. Biraz bize bahseder misiniz? Neler var bu albümde? Bu albümün klipleri de var mı? Çekilmiş bir klip var mı yoksa bir proje var mıdır?
Bu albümle ilgili çekilmiş olan yok ama mutlaka bir klip çekeceğiz.
Çekeceksiniz.
Özellikle Son Akın'la ilgili klibimiz olacak.
Hı hı.
Çekimlerin birçoğu yapıldı, bir kısmı kaldı.
Hmm.
Çekimler nerelerde yapıldı?
Yapılacak.
Ondan da bahsedeceğim size. Son Akın'dan bahsederken şu, ben hayatımda mensubu olduğum bir milletin varlığının kendini oluşturan milli ve manevi değerleri korumakla olduğuna inananlardan. Onun için kültürümüzün genlerini koruyan bir savaşçıyım ben. Kendimi öyle addediyorum. Ve bizden sonraki nesillerin de bunu yapmalarını istiyorum. Aksi takdirde bu bize ait olan kültür yok olursa bu milletten bahsedemezsiniz.
Hı hı.
Onun için herkes kendi alanıyla, yani ihtisas sahibi olduğu alanda çalışmalarını sürdürürse bu alanlardaki yapacağımız şeylerin de en güzeline ulaşmış oluruz.
Hı hı.
İşte ben neyi biliyorum? Musikiyi biliyorum. Neyi biliyorum? Musikiyle paralel giden o felsefeyi biliyorum. Oradan hareketle Türk dünyasındaki kahramanlık ezgilerini tescil olsun, kaybolmasın diye her Türk topluluğundan birer tane örnek olmak üzere ilk albümü bitirdim.
Hı hı.
İsmine Son Akın dedik. Son Akın derken de böyle işte bir meşverette çalarken çaldığımda Ömer Yavuz diye bir arkadaşımız var bizim, kardeşimiz. İyi bir filozoftur bu. Dinledikten sonra dedi ki Kaya Hocam bunun adı Son Akın olsun.
Hı.
Hiç şeysiz Son Akın koyduk.
Bunun devamı gelecek. Bu birincisi. 2, 3, 4'te ancak tamamını bitirebilirim diye düşünüyorum.
Evet. 9 eser var içerisinde. Son Akın Bağlama Senfonisi, Nart, Örüzmerk, Karaçay, Timur var, Kırım, Türklüğüm Ebedidir Anadolu.
Evet. Evet. Örüsmek. Bu Karaçay. Timur Kırım. Ebedidir. Ha, bu buraya değinmek istiyorum. Aşıklık, ozanlık geleneğinde ayak diye bir şey var. Ayak bir eser için bir kapıyı açma gibi, bir şifreyi çözme gibi düşünün. Ayak baş öğretmenimiz Atatürk'ümüze ait.
Hı.
Onun bir vecizesi var. Taş kırılır, tunç erir, Türklük ebedidir diyor.
Hı hı.
Ben de onun üzerine bu kahramanlık ezgileri formunda geri kalanını devam ettirdim. Yıkılmaz dağlar yıkılır, gün batar sular çekilir, taş kırılır da tunç erir, Türklüğüm ebedidir diye devam ettim. Onun da öyle bir şey var.
Hikayesi var.
Evet.
Abaçonum Altay, Köroğlu Kazakistan, Kırkçiğit Kırgızistan, Dadaloğlu yine Anadolu, bildiğimiz Dadaloğlu ve Turan Yurt'ta Tuva.
Altay, Anadolu, evet. Tuva Türklerini.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bu kısa sürede tabii size anlatmaya çalıştık sevgili izleyicilerimize ama bundan sonra da projelerinizde buluşmak üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Hay hay.
Yeni projeleriniz olduğunu da biliyoruz nihayetinde. Kitap çıkacak. Biz şimdi bu kadarını söylemiş olalım ama ayrıntısını daha sonraki programımızda konuşalım.
İnşallah.
Teşekkürler. Emeğinize sağlık diyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün aileye şükranlarımı bildiriyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, biz de teşekkür ediyoruz.